Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da Arvar sunucusunda 8.0.0 patch ile oyuna yeni gelen Klan Grade veyahut da Klan Kolluk ve Pelerin sistemi diyelim daha doğrudur. Çünkü Klan Grade'i zaten daha önce Klan Zindanlar açıklandığında duyurulmuştu ve grade'inizi 1, 2, 3, 4, 5 olarak ilerletebiliyordunuz. Bu hani Rise Online için söyleyeyim bunu. Grade sadece burada işte klanı kuralım, ekibimizi kuralım. Klanı aldığımız oyuncuların savaş puanlarıyla, battle pointleriyle grade'imizi 2, 3, 4 diye atlatırız düşüncesinde olanlar varsa öyle bir sistem yok arkadaşlar Rise Online'da. Rise Online'da klanınızı kurduktan sonra klanınıza gerek oyun içerisinde gold bağışı, gerek battle point bağışı, gerek yine ekstra materyaller ve bina basımında istenilen blueprint dediğimiz Rise Cash ile alınan itemlerden lazım oluyor. Yani klan grade'inizi direkt hemen klanı kurdum 3 gün içinde 4 gün içinde işte yüksek battle point olan oyuncuları alır 5 yaparım gibi düşünmeyin. Klan grade'i biraz daha Rise Online'da detaylı ve farklı dostlar. Hemen kısaca şöyle uygulamalı göstereyim. İlk olarak klan grade'inin amacı zindanlar içindi. Şöyle hızlıdan klan zindanı dediğinizde grade 1 klanı kurduğunuz anda olan bir grade zaten. Grade 2 yaptığınızda yine aynı itemler klan zindanında. Grade 3 yaptığınızda yine aynı. Grade 4 ve 5 olduktan sonra bir de tıklayabilirsem unique item türlerinden, pendantından, beltinden, silahına kadar aklınıza ne geliyorsa epikler de dahil her şeyi atabilecek zindan seviyesine ulaşıyorsunuz. Bunu yapmak içinse şuradan U'ya bastığınızda klan sayfanıza geldiğinizde building yazan kısma tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle bir pencere açılıyor dostlar. Burada main hall dediği ana binanız oluyor. Klan binanızın ana binası oluyor bu klanınızın. Buradan upgrade dediğiniz anda klan binanızı birden başlıyorsunuz ve ben şu an 8'e getirmiş durumdayım klan binamızı. 8 olduğu zaman klan ana binanız, tabi yan binaları da istiyor. Sadece ana bina olarak düşünmeyin ama ana binanızı 8'e bastığınız anda klan grade'inizi 4 yapıyorsunuz. 9'a bastığınızda da 4 yapıyorsunuz. 10'a bastığınızda 5 oluyor dostlar. Yeni gelen pelerin ve kolluk sisteminde de grade 1, 2, 3, 4, 5 olarak kolluklarda şekil değişikliği oluyor ve pelerin alabiliyoruz. Pelerini normalde sadece mağazadan alabiliyordu oyuncular daha öncesinde bugüne kadar. Şimdi kolluk da geldi klana. Şöyle kolluğu yakından göstereyim size ben. Kolluğu şu şekilde artık. Bunu şöyle geri geri yaparsam evet biraz daha net görüyorsunuz şöyle aşağıdan. Şu an bizim kolluk grade 4 olduğu için en üstün bir altı. Bu şekilde hafif bir yanması var ve parlak bir böyle metal renginde diyebiliriz. Platinum gibi, plat gibi <laughs> daha çok. Bu şekilde bir görseli var dostlar. Standart pelerin de bu şekilde geliyor. Bu zaten hani öylesine üstünde dursun diye yapılmış bir pelerin. Bunu değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Klan grade'iniz eğer ki hangisine yetiyorsa onu söyleyeyim. Zaten 4'te ve 5'te alınıyor göründüğü kadarıyla şu an ama yine de şöyle göstereyim. Şimdi bunu bir daha göstereyim nereden geldiğimizi. U'ya bastık. Klan sayfamıza geldik dostlar. Burada bakın grade'iniz yazıyor. Bizim şu an grade'imiz 4. Burada sizinki 1 yazar, 3 yazar, 5 yazar hangisi ise klan grade'inizin altında pelerin işareti var. Bu önceden yoktu. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir Pelerin görselleri geliyor. Şimdi burada şöyle aşağı çekiyoruz. Şu zaten bizim sırtımızda olan dandik. Yani dandik deme sebebim şundan ötürü. Görsel açıdan da güzelliği yok. Standart oyunun verdiği basic dediğimiz bir pelerin. Böyle bir şey var. Renk atayabiliyorsunuz. Turkuaz, yani yarım yamalak işte dövüşten çıkmışsın yarısını rakibin eline kaptırmışsın gibi modda bir pelerin. Yine biraz daha kanadı uzuyor ve renk çeşitliliği artıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim dostlar. Şu Grade 4'te bizim alabileceğimiz pelerin muhtemelen Grade 3, 2, 1 olarak gidiyor tahminimce. Şunları deneyemiyorum şu an. Neden deneyemiyorum? Olası deneyip de al dediğim anda alırsa paramız boşa gidecek ve bu pelerini, yani ben biraz da nizami olmasını <laughs> seviyorum bazı şeylerin. Düzen takıntısı olan bir insanın bu çok bana kötü görünen bir pelerin. Şimdi şunu alacağız. Bizim paramız buna yetiyor. Paramız olarak söylemeyeyim bu arada. Grade'imiz yetiyor. Şunlara geldiğimiz zaman bakın şu an ilk seviyeden, yani en üstün ilk seviyesinden seçtiğimiz zaman Save Change diyorum mesela. Direkt burada bu pelerini satın almak için 5. seviye bir kolluğa sahip olmanız gerekmekte diyor. Yine aynı şekilde şuradan seçelim. Aynı şekilde bakın 5 diyor. En sonuncusunu seçelim. Yine aynı şekilde 5 diyor. Yani şu üst sayfa, üst sıra komple Grade 5 klanların takabileceği pelerinler. Buradan anladığımız kadarıyla. Bunun çeşitlenmesini şahsi olarak söyleyeyim ben. Bekliyorum işin açığı. Yani neden bekliyorum dostlar? Elbette oyunda pelerinler var. Pelerin isteyen varsa parayla alabiliyor zaten mağazadan. Çok bir para da değil esasen ama hani klanın Grade 4'e gelmesi adına harcanan parayı klanı Grade 4 yapanlar biliyor. Harcanan emeği, parayı, materyali, battle point'i, her şeyi üst üste koyun. Biliyor oyuncular. Şahsen kendi klanımızı biz Grade 4 yapana kadar 25K kadar para harcadık. Genel manada battle point'e, işte harcanan materyallerden tutun cash'ine kadar birçok parayı gömdük klana ama sadece hani bu kadar emekten sonra tek tip renk çeşitliliği var elbette ama tek tip alınması bence çeşitlenmesi gerekiyor. İyi değil, bunu söyleyeyim. Rehber olarak 5'i almak istiyorsanız 5'te renkler de daha çok dostlar. Ek olarak 5'te renkler de daha çok derken 5'in şu ilkinde çok, diğerleri zaten standart, renk değiştiremiyorsunuz şu an bu şekilde görünüyor. Buradan renk biraz daha artıyor 5. grade'e ulaşan klanların. Şimdi biz bunu alacağız. Save change diyeceğim şu an. Bunu renk olarak da şöyle yapayım. Maviyi alayım. Sanki mavi biraz tatlı duruyor gibi. Save diyelim. Mesela şu an ne dedi bizde? Gold bakiyesi yetersiz dedi. Bunu nasıl yapacağız dostlar? Hemen gösterelim. U'ya basıyoruz. Klan penceremizi açıyoruz tekrar. Klan binamıza geliyoruz. Building yazan yere. Buradan şu an 91 milyon paramız olduğunu görüyoruz. Bakın. Burada para eksiğimiz olduğu için biz şimdi para bağışlamamız gerekiyor klana. Bunu klan başkanı olarak kendiniz de yapabilirsiniz. Klanda herkes peyderpey bir şeyler koyarak da yapabilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz iş. Buradan şuradan donation log yazana tıklayarak da bağış atabilirsiniz. Şuradan da atabilirsiniz girdiğim yerden. Şimdi ben buradan gösteriyorum. Gold diyelim. 30 milyon daha atacağım. 3 milyon mu yazdık?
30 milyon daha donate atıyoruz arkadaşlar klana. Okey diyoruz. 30 milyonu klana bağışlamış bulunuyorum şu an. Toplamda şimdi gelelim klan penceremizi açalım. 121 milyon paramız oldu dostlar. Şimdi şuradan U'ya tekrar basıyorum. Tekrardan şöyle giriyoruz. Klan sayfamıza, pelerin kısmına tıklıyoruz ve şuraya gelelim. Buradan da rengimiz şunu almıştık. Biraz dönüşümlü şöyle rengi mavinin. Ve Save Change dediğimiz anda pelerin başarılı bir şekilde aktifleştirildi dedi dostlar. Gördüğünüz gibi pelerinimiz artık klan pelerinimiz bizim bu oldu dostlar. Hani bunun tamamını paramız yetmedi, alamıyoruz. Grade'imiz yetmedi abi, şaka bir yana. Bunun tamamı için şu elimden yayı bir çıkarayım, pelerin tam görünsün. Grade 4 klanların takabileceği pelerin bu arkadaşlar. Parayla satın alabileceği Grade 4'e ulaştıktan sonra tabii ki de renk çeşitleri var gördüğünüz gibi ama tip olarak, model olarak sadece bunu alabiliyorlar. Daha fazla pelerin eğer ki çeşidi istiyorsa oyuncular mağazaya girip kendilerine solo pelerin de alabilirler. Aylık ek olarak hani grade yükselterek klanda onu da daha üst seviyede pelerine ulaşabilirler. Bunu mesela bazı oyuncular şimdi şöyle de bir şey olabilir. Kendi kanadı pelerini olabilir. Üstünde fazla kostüm görsel olduğu için bunu aldıktan sonra bunu görmeyebilir. Bunu görmediği vakit burada peleriniz takılıyken buna sağ tık yapacaksınız. İki adet size skin seçeneği sunacak. Klan diyecek veyahut da normal kendi kullandığınız diyecek. Onu sağ tık yaparak klana tıkladığınızda bunu görürsünüz. Kendinizinkini seçerseniz onu görürsünüz. Onu da dipnot söyleyeyim dostlar. Klan pelerini ve kolluğu yeni gelen güncellemeyle bu şekilde oldu. Nasıl pelerini alacağız veyahut da grade'ler neler diye merak edenler varsa durum bu şekilde. Pelerinin görseli de bu dostlar. Bizim şu an grade 4'te takabileceğimiz görsel bu. Silah takınca biraz yamuldu lan. Pelerin ağırlaştı gibi. <laughs> Ben bu pelerine alışana kadar biraz zaman geçer gibi. Biraz yırtık oldu ama pelerinimiz bu şekilde dostlar. Tekrar bir sonraki videoda görüşünceye dek video size emanet. Beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayalım. Rehber videoları devam edecek.